Merhaba. Bugün size göz altı veya göz çevresi morlukları ile ilgili bilgiler vereceğim. En sık sorulan sorulardan bir tanesi, benim göz altım çok mor, bana nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bir kere şunu söylemek lazım. Herkesin morluk tipi ya da altta yatan sebebi farklı. O yüzden de mutlaka ve mutlaka önden inceleme yapmak gerekiyor. Bazen göz hastalıkları ile ilgili olabiliyor göz çevresi morlukları. Bunları muayenede bulup tedavi ettiğimiz zaman göz çevresi morlukları da düzelebiliyor. Altta yatan hastalık olarak en sık karşımıza çıkan şeyler kronik sinüzit, alerjiler, romatizmal hastalıklar ya da dolaşım problemleri. Bunlara yönelik tedavi uygulanırsa kendiliğinden düzelebiliyor morluklarımız ama tabii ki ömür boyu bazı dönemlerde tedaviler gerektiriyor. Cildin rengiyle ilgili koyuluklar olabiliyor. Bu aşamada yaptığımız şeyler daha çok mezoterapi, kimyasal soyma, PRP gibi işlemler. Lekelenme artışı olabiliyor. Yine lekelenmeye yönelik tüm yüzde yaptığımız tedavileri göz çevresinde de uygulayabiliyoruz. Bazı hastalarda ise göz çevresindeki torbalanmaya ya da torbanın altındaki çukurlaşmaya bağlı oluyor. Bu durumda da iki tane çok önemli yardımcımız var. Bir tanesi gözaltı, göz çevresi dolgu uygulamaları, İkincisi de ameliyat. Ameliyat gerektiren hastalarda çoğu zaman görüyorum. Yıllarca oyalanmışlar, ameliyat dışı yöntemlerle tedaviler ve çözümler bulunmaya çalışılmış. Bu hem para kaybına yol açmış hem hastada zaman kaybına yol açmış. Çok genç hastalarda dahi bu tip problemleri rastlayabiliyoruz ve tek bir güzel ameliyatla torbaları alarak ya da torbaları yer değiştirerek aşağıdaki boşluğa kaydırarak göz çevresi morluğuna çözüm sağlayabiliyoruz. Altın iğne diye çok duyuyorsunuz. İğneli radyofrekans işlemleri, bu konuda çok gelişmiş teknolojiler kullanabiliyoruz artık günümüzde ve PRP kombinasyonu. Nedir PRP? Kendi kanımızdan alıp santrifüj ettikten sonra bütün faydalı elemanları içinde topladığımız bir kan ürününü enjeksiyon yoluyla problemli bölgeye enjekte ediyoruz. Bunu tek başına ya da iğneli radyofrekans yöntemiyle kombine edebiliyoruz ve çok başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.